Evet değerli Art T V izleyenleri, bugün yirmi beş Mart iki bin yirmi beş, ee, bir kuşluk vakti diyelim. Ben Evren İşbilen, bugünkü e, kaydımı İstanbul'daki Kadıköy'deki Moda Burnu'ndan yapmak üzere başlıyorum. Buraya tabii gelmemin sebebi buranın güzel ve sakin bir park olmasının yanı sıra bugün sunmak istediğim bir güneş saatinin konumlandığı yer olması. Tabii şimdi e, güneş saatinin işleyişini biraz fiilen gölge oluşurken gölgenin şekliyle güneşin vaziyetini mütekabilen yorumlama niyetindeyim ama <clears throat> bugünkü şartlar <clears throat> muhtemelen atmosferik şartların bulutlu olmasından ötürü böyle bir şey mümkün olmayacak. Ama e, bir girizgah olabilir. Başka bir günde belki de e, bunu tafsilatıyla yorumlayabiliriz. Öncelikle şöyle bir ortamın panoramasını sunalım. Şimdi şu aslında güneş saatine değil de sanki bir geminin omurgasına benzeyen bir cisim. Ama e, bunu yorumlamadan önce öncelikle şöyle bir ortamın manzarasını sunalım.